Herkese merhabalar. İğnemden Oyalar YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile karşınızdayım. Yapacak olduğum model çok pratik ve aynı zamanda da gayet gösterişli bir model. Umarım siz de beğenirsiniz. Videomu izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda abonelik ücretsiz, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Şimdi örneğimin yapılışına geçmeden önce elimdeki normal bir yemeli değil, şifon, lila rengi, mora yakın bir lila rengi tonu. Taban ipim şu şekilde 534 Seval Suni ipek. Çiçeklerimin üstüne yapacağım renklerde leylak, suni ip, lila rengi ve hardal. Şimdi örneğimin yapılışına geçmek istiyorum. Yine ipimi taktım. Bir düğüm attım. Hemen zürafa ile başlıyorum. Umarım modelimi siz de beğenirsiniz. Gerçekten yapımı kolay ve gösterişli duran bir model. Hatta modele ilk baktığınızda sanki böyle içinden çıkılması zor, yapımı zor gibi görünebiliyor. Ama öğrendikten sonra kolay olduğunu anlıyorsunuz ve bitirmesi de gayet kolay. Şimdi zürafa ile başladım. Bir zürafa atlayarak diğerine batıyorum. Sonra geri döndüm. Çiçeğimin altyapısını oluşturmak için burada bir göz oluşturdum. Şimdi o gözün içine batacağım ve içine 5 tane sinek kanadı yapıyorum. Birincisiyle başladım. Geri döndüm. Bu şekilde bu yaptığım göze 5 adet sinek kanadı yapıyorum. Çiçeğimin altyapısı olacak bu. Evet, 5 adet sinek kanadımızı yaptık. Şimdi çiçeğimizin üstünün yapımı aşamasına geçiyorum. Lila ipliğimi taktım iğneme. Çiçeğimden 1, 2, 2 önce ki zürafaya batıyorum. Evet. Şimdi buradan ilk sinek kanadıma geçiş yapıyorum. Sonra bir sonraki sinek kanadıma geçiş yapıyorum.
Bir diğerine bu şekilde bütün sinek kanatlarıma batarak gideceğim. Evet. Beşinci ve artık son. Evet. Şimdi geri dönüyorum. En son yaptım. Gözün içine battım. Buraya 5 adet çok küçük de değil, büyük de değil pırpır yapıyoruz. 1 2 2 üçüncüyü yapıyorum. 4 Eşit olmasına dikkat ediyorum pırpırlarımın. 5. pırpırımı da yaptım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ilk pırpırımdan iğnemi geçirdim. Sonra diğer ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra ipi doladım ve 5 tane pırpırın içine düğüm atıyorum. Buraya da 3 tane küçük pırpır yapıyorum. 1 2 3 ve tekrar aynı deliğe iniyorum. Bu şekilde 5 tane göze de aynı işlemi yapacağım. Yana geçiyorum. Bir tane daha göstereyim, sonra tamamlayıp geliyorum. 1 2 3 4, 5. pırpırımı yaptım. Burayı bir daha göstermek istiyorum. Anlaşılmamış olabilir. Sonra iğnemi 1, 2, 3, 4, 5 pırpırın içinden geçirdim. Bu şekilde tuttum. Sonra ipimi dolayıp düğümümü attım. Bakın. Sonra bunu buraya yine aynı deliğe 3 küçük pırpır yapıyorum. 1, 2, 3. Evet, 3 küçük pırpır yaptım. Yine aynı deliğe iniyorum. Yan deliğe geçmiyorum bitirdiğim gibi. Önce iniyorum. Daha sonra yan deliğe geçiyorum. 2 tane yaptım. Toplamda 6 tane olacak bu şekilde. Tekrar 5 adet pırpır yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 adet. Sonra hepsinin içinden tekrar geçiyoruz. Evet. İpimizi doluyoruz. Bunun üzerine de 3 adet küçük oyamızı tatlı gösterecek pırpırlardan yapıyoruz. 2, 3. Sonra söylediğim gibi aynı deliğe iniyoruz. Yan tarafa geçmiyoruz. Çirkin bir görüntü olur. Ben çiçeğimi tamamlayıp görmüş olduğunuz gibi çiçeğimi bitirdim. Lila rengini bitirdim. Daha sonra hardal rengini de yaptım. İki rengi bir arada görün istedim. Gayet tatlı durduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sizin de izlediğiniz gibi yapımı gayet kolay, pratik, göründüğü gibi karmaşık değil ve aynı zamanda gösterişli duran bir model. Yazmalarınızda, desenli yemenilerinizde gayet şık duracağına inanıyorum. Tabii yazma ve yemenilerde yaptığınızda bu sıklıkla yapmazsınız diye düşünüyorum. Şu anda ben hani burada size göstermek için yan yana duruşunu o yüzden sık yaptım.
Aralık vererek istediğiniz miktarda aralarına şu aradaki pırpırlardan yapabilirsiniz veya daha değişik ara modellerden de yaparak şekillendirebilirsiniz. Renklerine yemeninizin rengine göre. Çiçekli yemenlerde bilhassa gayet güzel oluyor. İçindeki çiçeğin renklerine göre alt tabanını yeşil yapıp üzerine yemenin içindeki renklerden, tonlardan kullanarak yaptığınızda gayet şık ve tatlı bir model oluyor. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abonelik ücretsiz. Tekrar hayırlı günler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.